Komiserim, müdür çok sinirli. Bu soruşturma için gel...
Tamam Gökhan bir çekil ya. Öf.
Size bir zarf.
Aga. Ne oluyor lan? Ölüyor mu ben?
Otursana. İnsan ailesini seçemiyor ama dostunu seçebiliyor. Hata yapabilir bazen. Yanlış adama güvenir. Bazıları satar çünkü. Kandırır kardeşim. Üzer seni.
Aga ne diyorsun ya?
Ama bazıları ne yapsan satmaz işte. Assan, kessen, kovsan, çeksen vursan hatta. Biz seninle öyleyiz Sarı.
Evet.
Başka kimseye ihtiyacımız yok bizim. Biz bize yeteriz kardeşim.
Kim? Biri bir şey yapmış kim?
Gurur.
Ne yaptı gene, polisi mi tuttu? Lan bizi mi ispitledi? Söylesene aga, delireceğim ya, ne yaptı?
Bir yalan söyledi. Gurur gerçek adı değil onun.
Ne? Neymiş gerçek adı?
Gazanfer.
Gazan. Hangi?
Ne yaptı bu Gazanfer sana?
Ama nasıl, nasıl ya?
Klinikte Gazanfer'in olduğu sene kalanların listesi. Yangında ölen çocuk Gazanfer değil. Gurur Kutay diye bir çocuk ölmüş. Gazanfer de onun yerine geçmiş.
Ben, ben ona...
Al su iç. Hadi geçti geçti.
Aga. Yalvarırım bir şey yap, birini ara, bir şey de ne olur, ne olur yardım et.
Sakin Sarı, tamam. Sarı sakin. Tamam. Geçti.
Dedi ya, ne olsa dostuz biz.
Dedim.
Hey. Yani ben bu gebertsem, ağzını yüzünü kırsam, gene dostuz değil mi biz?
Öldürelim diyorsun.
Gebertelim diyorum.
Ya da
Ya da ne ya da? Ne?
daha kötüsünü yapalım. Acı çektirelim. Süründürelim. Her şeyini alalım. Sonra atalım hapse. Bize yaptıklarının aynısını yapalım. Hangisi?
Onu yapalım onu. En kötüsünü yapalım, onu yapalım.
İyi. Onun için bir planım var çünkü.
Gel ağam gel. Otur. Önce ben ikinizden de özür dilerim. Bu herifi yanınıza soktum, eve soktum.
Abi sen nereden bileceksin? Biz de inandık.
Ama telafi edeceğim, edeceğiz.
Bir planımız var. Ama size büyük görev düşüyor.
Heh, söyle bana. Bana ne düşüyor? Bana ben o gurura çok kızgınım. Söyle ne gerekiyorsa yapayım.
Sana düşen peşimizden gelmeyeceksin.
Nasıl peşinizden gelmeyeceğim? Siz nereye gideceksiniz ki?
Biz iki koldan gireceğiz. Yalnız biz İbo.
Aga bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam Ahu'yu anladım da ben niye gelmiyorum?
Vuruldun ıska. İyileşmedin daha. Gurur, yani Gazanfer biliyor. Kim olduğunu bildiğimi biliyor. Gelebilir buralara.
Yani bu işin sakatı var. Yani bize bir şey olursa birinin Ahu'nun yanında kalması gerek.
Bilal sen ne diyorsun ya?
Abi bu nasıl plan? Siz ne yapacaksınız?
Ya biraz riskli bir plan, bilmeseniz daha iyi.
Ha oldu, biz de böyle oturacağız, bekleyeceğiz sizin dönmenizi. Yok öyle bir şey ya, ben de geliyorum.
Evet, hiçbir şey yapmayacaksın, oturup bekleyeceksin. Diyorum ya, riskli bir plan.
Abi.
Ya bir kesme lafımı sen de. Gurur sizi tanıyor. Peşimizden gelirseniz iş riske girer. Ne gerek var? Bize güvenin bir ya.
Biz dönsek de, dönmesek de Gurur bu gece hapiste olacak.
Güzel. Gururu hapse attıracaksınız, bize de bir şey söylemiyorsunuz. Bize zarar gelmesin diye. Ama ne yapacağız biz? Veda mı edeceğiz?
Ama Bilal olmaz ki.
Olur. Olur be ağam, olur. Yeter artık, yetti tamam. Bitsin. Merak etme sen, tamam.
Olmaz ya. Veda falan sayılmaz mı? Döneceğiz. Geri döneceksiniz değil mi?
Döneceğiz.
Şimdi Sarı'ya söylemeden ben de geleyim ha.
Senin Ahu'nun yanında kalman lazım. Senden başka kim bakacak ona? Dükkandan silah aldım. O gurur şerefsizi yanınıza bile yaklaşırsa.
Gurur. Geleceğim bak. Gelmezsen. Gelmezsen bak. Geleceksin ha. Sensiz ne yaparım ben?
Şimdi planı bir daha geçiyorum. Bu gururun nereye gideceği belli. Yarası varmış, derdi varmış. Güzel. Kullanacağız onu. Cepte. İkincisi, ben Nevale'yi mahalleye getireceğim, sana vereceğim. Sen alacaksın, amcaya götüreceksin. O da cepte. Ha sonra bu gurur beni alacak. Alacak da. Sen dinliyor musun ya beni?
Yo. elli kere geçtik lan. İkimiz de ezberledik işte.
Ne yapıyorsun?
Bakıyorum.
Neyime bakıyorsun?
Öyle bakıyorum işte. Bir de göremezsem diye.
Vedalaşalım diyor yani. Vedalaşalım.
Hayatta kal.
Hayatta kal.
Yine geldin.
Bu sefer bir çocuk için değil.
Kim için?
Kabul mü? Yapacaksın mı?
Dediklerini yaparsam
Ha baba söyle. Ne isteyeceksin?
her hafta görmeye gelir misin beni?
Bakarız. Yapacaksın mı?
Yapacağım.
Bak, bunu da sakladım. Baban yaktı hepsini. Ama ben sakladım.
Anne, dün gece bir adama bir not verdin. Kim o?
Bak, bunları da sakladım. Her gece öptüm, öptüm, öptüm.
Anne, tamam.
İyi benim oğlum, dualar ettim. İyi olacak oğlum dedim. Hastaydı ama iyi oldu dedim. Bak, şükürler olsun düzeldi, düzeldi.
Anne, dinle beni. Bak yemin ederim ben de seni özledim. Ben de seni izledim. Ama şimdi beni dinlemen lazım. Dün akşam notu verdiğin adam. Kim o?
Ha o mu? O şey. Melek o. Melek. Bak. Oğlumu getirdi bana. Melek.
Hanımefendi, bir adam geldi, tutamıyorum.
Kim? Ben.
Alo. Mithat Bey. Geçen gün gelmiştim. Gazanfer için.
Niye mi sen?
Sizi görmek istedim ama yoktunuz evde. Sizin yerinize bir polis vardı.
Nasıl polis?
Bilmiyorum. Adını duydum sadece. Gurur. Siz bir eve dönün isterseniz.
Ne bu şimdi? Böyle oturacağız mı pancar kökü gibi?
Ya anne sen niye benim başımda bekliyorsun? Gitsene eve ya.
Çaya geldim ben. Aa bak. Bak ben oğluma kısır yaptım. Öyle onun bunun kısırına benzemez.
Tamam anne, senin kısırını yiyeceğim. Ha Gülten'le de buluşmayalım. Hadi kalk git evine Allah aşkına.
Oho, üstüme iyilik sağlık. Onun için mi şey ettim ben?
Ne için şey ettin?
Şeyden.
Neyden?
Ahu'ya geldim ben. Yavrum benim. Ben kızıma geldim.
Annem sen bugün benimle uğraşma olur mu?
Aha. Şş. Bir derdim var bunun.
Var. Bir değil iki derdi var bugün, tamam.
Evet. Sen şimdi kimim demiştin evladım?
Arkadaşıyım teyze ben. Gazanfer'in. Has arkadaşıyım hem de. Tanıdığım en kral adamlardan biri Gazanfer.
Öyle. Çok severim Bilal'i.
Sever sever. Çok yardım etti bana. Yalnızdım, arkadaş oldu. Güvendim ona, inandım.
Bilal biz bunları seninle dışarıda konuşsak.
Evime soktum. Tabii evime soktum onu. Korudu beni. Kolladı. Yanında ağladım ben onun. O bana omuz verdi, ben o omuzu tuttum. Yani tebrik ederim. Çok iyi evlat yetiştirmişsiniz.
Ah, iyi. İyilik etti benim oğlum. İyi değil mi? Söyledim ben. Söyledim.
Çok zaman geçirdik biz onunla. Çok anılarımız oldu.
Anlat. Anlat bana. Hadi.
<laughs> Mesela Mesela bir gün bu geldi yanıma. Elinde böyle bir cam parçası.
Yürü Bilal dışarı.
Buraya vurdu.
Ne?
Anne dinleme onu, boş ver.
Ya yapma dedim. Teyze ben ağladım, çok ağladım. Yapma dedim, yalvardım. Allah rızası için Gazanfer yapma dedim. İçinde şu kadar iyilik kaldıysa yapma.
Gazanfer. Ne diyor bu? Ne diyor bu? Gazanfer. <laughs>
Yokmuş. Gazanfer'in içinde şu kadar iyilik yokmuş be teyze. Gazanfer kötü bir çocukmuş. Senin oğlun psikopat. Senin oğlun kasapmış, kasap.
Öldürürüm lan seni. Allah'ıma kitabımı öldürürüm lan. Yeter lan! Benim kasap. Kasabım lan ben. Ben yaptım lan sana onları. Hiç acımadı içim. Gene acımam lan. Gene yaparım lan. Öldürürüm lan seni. Baba. Vallahi doğru değil baba. Yemin ederim bak korkutayım diye söyledim. Baba. Bak biliyor musun? Polis oldum ben. En iyisi oldum baba.
Oğlum öldü benim. Kimsin sen bilmiyorum. Bir daha bu evin yakınından bile geçersen, bir daha bu kadına yaklaşırsan, yıkıl karşımdan.
Anne.
Geçti. Tamam, sakin. Geçti, geçti. Şşş. Burada. Sokak ortasında, babanın sokağında.
Ulan eğer Şerif'i aramasaydım çoktan bitirmiştim seni. Ama gör şimdi bak ben neler yapacağım sana. Öldün sen.
Keşke sen de ölsen. Ama öldürmeyeceğim seni. Hapse düş. Benim yaşadıklarımı sen de yaşa. Öldür beni diye yalvaracaksın. Bekle.